Merhabalar, ben Abdullah Arel Turan.
Ben Buse Kaya.
Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle temizlenme ritüellerinden bahsedeceğiz. Temizlenme ritüelleri başlangıç için en önemli, en gerekli, varoluşta kendimizi öldürüp tekrardan doğmak, kirli bedenden arınmak, gerçekliğin o muhteşem enerjisiyle, o değişimiyle karşı karşıya gelmek için ilk adımımız. Temizlenme ritüelini ben yaptığımda çok gençtim. Şimdiki kadar yaşlı değildim. Temizlenme ritüeli Türkiye'de anlamadığım, olmayan bir ritüel. Onu anlamıyorum. Bir yeni yola, yeni bir başlangıç için temizlenmek gerek. Yeniden doğmak, yeni bir bakış açısı elde etmek gerek. Ve bu bakış açısını elde etmenin, temizlenmenin ilk yolu temizlenme ritüelidir. Bütün majik, bütün egzoterik, bütün spiritüel alanlarda ilk önce temizlenme ritüelleri başlar. Temizlenme ritüeli kişinin kabul ritüeli gibi bir ritüeldir. Kendini temizleyip yeni bir varoluşla, yeni bir yolda kendini aydınlatması ve güçlü, iradeli kılması için yapacağı ilk ritüeldir.
Aslında sadece yeni bir işe ya da yeni bir başlangıçta değil de zaman zaman yaşantımızın içerisinde çok fazla yoruluyoruz, kendimizi kötü hissediyoruz, düştüğümüz zamanlar oluyor ya da negatifle dolduğumuzu hissettiğimiz zamanlar oluyor. Aslında ara ara gerçekleştirebileceğimiz, daha saflaşabileceğimiz, düzenli olarak yapabileceğimiz de bir ritüel aslında.
Senin dediğin temizlenme ritüellerinin ikinci adımları. Bu benim bahsettiğim en ağırı, ilk adımdır. Bir kere yapılır. İnisiyasyon gibidir. Dünya ile ve kainatla bağını oluşturursun. Onu anlatacağım. Sonrasında da normal gündelik zamanda nasıl kendimizi temizleriz senin dediğin onu başlayacağım. Bu büyük temizlenme.
Tamam.
Ben kendi yaptığımı anlatayım size. Daha doğrusu bana yaptırılanı anlatayım. Ağır bir temizlenme ritüeli. İlk önce bir aya yakın bir oruç var. Bitkiden başka bir şey yemiyorsunuz. Ondan sonra Ve çakra çalışmalarında, meridyen çalışmalarında bulunuyorsunuz. Enerjinizin yüksek ve saflaşmış olması gerekiyor. Ondan sonra kesinlikle bir şaman eşliğinde olması gerek.
Bu bitkiden beslenmeyi sadece biraz açalım istersen.
Hı. Şimdi şöyle, İnsanoğlunun enerji frekansına en yakın beslenme şekli vegan beslenme şekli. Yani ben Türk mutfağından örnek vereyim. Pırasa, ıspanak, maydanoz, hani hayvansal olmayan bütün gıdaları tüketmek.
Tamam.
Sarımsak, soğan da yiyebilirsiniz, sıkıntı yok.
Yani tamamen vegan beslenmeden bahsediyoruz.
Evet. Aynen, vegan beslenmeden. Çünkü insana en yakın, insanı en iyi ortaya çıkaran, hani enerjisini bozmayan vegan beslenme. Bu hem fiziksel bedenimizi temizlerken hem de enerji bedenimizi temizlerken bu bir aylık süreçte ne yapıyoruz? Koku çalışmaları yapıyoruz, meditasyonlar yapıyoruz, enerji çalışmaları, ritüeller yapıyoruz. Fiziksel bedenimizde yediğimiz, içtiğimizle temizliyoruz ve ikisi arasındaki bağları kuvvetlendiriyoruz. Sonrasında bir şaman eşliğinde boş, temizlenmiş, kutsanmış, enerjiyle arındırılmış ve güçlendirilmiş bir toprakta kendi ellerinizle mezar gibi bir şey kazıyorsunuz. İslamiyet'te de var ölüm rabıtası mesela. Kendi ellerinizle bir toprak kazıyorsunuz. İşte 2 metreye yakın, bir 30-40 santim falan. Ondan sonra kendiniz kazıyorsunuz çünkü kendinizin kazma nedeni şu: değişime ne kadar kararlı olduğunuz, değişime ne kadar ihtiyaç duyduğunuz ve ne kadar sağlam olduğunuzu göstermek amacıyla kendi ellerinizle kazıyorsunuz. Bir aparat kullanmadan.
2 metre.
Evet. 4 saat, 4 saatte falan.
Biraz zorlanacağız.
Bunu zaten çoğu kişi yapamaz. Çünkü bir şaman eşliğinde olması gerekiyor. Ağır bir ritüeldir. Sonucu kötü olabilir. Ben size daha sonrasında evde nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. Sadece işin boyutunun önemini arz etmek için kendi olayımı anlatıyorum. Sonra karakterinize, cinsiyetinize ve burcunuza, enerjinize göre belli yağlarla yağlanıyorsunuz. Ondan sonra Şaman da tekrardan varoluş, diriliş ve temizlemek amacı, temizlenme görevini görmek için o toprak mezarının duvarlarına belli semboller çiziyor. Ondan sonra siz içine giriyorsunuz. Üstünüz toprakla örtüyorlar. Ağzınızda bir kamış, nefes almak için.
Magic.
Ve orada aşağı yukarı bir saate yakın kalıyorsunuz.
Bu bizim günlük yapabileceğimiz bir rutin değil.
Şey değil. Ben sadece olayın ciddiyetini anlatmak için.
Tamam. Sadece bilgilendirme amaçlı.
Bilgilendirme amaçlı. Hem de bilsinler ben de nereden geliyorum, nereye gidiyorum. Ve bunu yaparken de değişime, yeniden doğuşa destek için belli dualar okuyor şaman. Ondan sonra daha sonrasında bu değişim sembolleriyle birlikte toprağın enerjisinin ortaya çıkışı, toprak ananın ortaya çıkışı ve topraktan yaratılmış olan benliğin toprakla tekrardan bir bütün olup dünyanın enerjisinin içinde akıp seni temizlemesi ve yeniden bir doğuş için sana gerekli olan varoluş enerjisini vermesi ve temizlenme aşamasını orada gerçekleştiriyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra bir çadıra gidiyorsunuz ve o çadırda bir kazan var ortada, yer toprak yine. Belli otların kaynamasıyla, tütsülerle normal bayağı bir buhar bir yer. Giriyorsunuz. Vav sembolü o çocukların anne rahmindeki haline, doğum cenin pozisyonuna girerek orada tekrardan kutsanmanız lazım.
Evet. Cenin pozisyonu.
Çünkü ilk ortaya çıkan çocuk ilk doğduğu zaman belli bir korumaya ihtiyaç duyar. O işte orada şaman size hayatın gerçekliği ve varoluş sürecindeki son aşamayı, temizlenme ritüelinin son aşaması için belli ritüellerle birlikte meditatif bir halde belli bir ritüel gerçekleştiriyor. Sonra çıktığınız zaman gerçekten dünyanın nasıl kalbiniz atıyor ve hissediyorsunuz. Dünyanın enerjisinin ve kalbinin atışını da o şekilde vücudunuzda hissediyorsunuz. Çünkü siz artık birsiniz. Yani hem enerjiyle hem kainatla ve hem de dünyayla birsiniz. Ağır bir ritüeldir. Yurt dışında bile sadece belli zamanlar yapılıyordu. Sonrasında ben bunun Türkiye'de getirmek ve yapmak için eğitimler falan almıştım. Sonra geldim Türkiye'ye.
Sonra yapar mıyım yapmaz mıyım düşünceleriyle birlikte öyle kaldı. Sadece iki kişiye gerçekleştirmiştik. Tabii daha hafifine. Sonra bunların farklı yolları da var. Onları anlatayım. Bize temizlenme ritüeli için gerekli olan şey ne? Kendi evinizde yapacağınız daha basit bir ritüel. Tabii etkisi de ona göre birazcık az oluyor. Ay suyuna ihtiyacımız var. Kaya tuzuna ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde oruç tutuyorsunuz. Enerji çalışmalarınızı bir ay boyunca yapıyorsunuz. O bir ay dolunay zamanına getirecek şekilde ayarlıyorsunuz. Dolunayda bir meditasyon gerçekleştiriyorsunuz. Vav pozisyonunda temizlenme, toprak zemini olursa daha iyi. Hem dolunayın enerjisi hem de toprağın enerjisiyle birlikte onların hissedilişi ve vücuda aktarılışı ile ilgili küçük bir enerji çalışması yapıp arkasından ay suyu ve kaya tuzunun karışımıyla bir duş alıyorsunuz ve bu duşla birlikte de siz hem yeryüzünün enerjisinin materyalleşmiş olduğu kaya tuzuyla hem de gökyüzünün enerjisinin bir sembolü ve bir akışı olan ay suyuyla ikisinin birleşimiyle temizlenmiş oluyorsunuz. Neden dolunayda? Dolunayın enerjisi çok yüksektir ve içimizdeki çiği, enerjiyi yükseltir. Yapmanız için, temizlenme ritüeli için ihtiyaç olan enerjiyi sağlar. Neden toprak zemin? Çünkü biz toprakla bir bütünüz, topraktan yaratıldık. Toprağa geri dönüş, toprak ananın tekrardan varoluş sürecini başlatması için gerekli olan zemini hazırlıyoruz. İlk önce toprağın enerjisini iyice benimsemek lazım. Sonrasında da ayın enerjisiyle iyice temizlenip sonrasında yıkanmak lazım. Tabii bu da yine bir ağır ritüel. Yine orada da belli dualar falan var. Tabii bunlar bizim bu uyumlama dediğimiz el verme, inisiyasyonlar kolay değildir. Hiç kimseyi bir yarım saatte, bir saatte, iki saatte inisiye edemezsiniz. İnisiyasyon bir kişinin belli bir çembere bağlanması, belli bir çemberin halkasının devamı olması demektir. Yani inisiyasyon var olan bir ritüelin belli bir enerji uyumunun içine dahil olmak demektir. Basit bir işlem değildir. Yaklaşık en az bir aylık bir çalışma ve arkasından ağır bir ritüel gerektirir. İnisiye oldum, inisiye gerçekleştirdim, inisiye olundum, uyumlama yapıldım. Bana çok gerçekçi gelmiyor.
Var olan her şey, gerçekliğin yolu taşlarla ve zorlu yollarla bezelidir. Bir şeyleri verip basit yoldan hiçbir şeyi alamazsınız. Gerçeğin yüzünü görmek için birazcık zorlu yollardan geçmek gerek. Benimsemek için sabır gerek.
İyi olan her şeye olduğu gibi.
Anlamak için aynen öyle. Anlamak için birazcık çaba gerek. O yüzden bu temizlenme ritüelinde en önemli şey bence şey ya, yönlendirebilecek bir şaman ya da yönlendirebilme yeteneğine sahip bir enerji üstadı, onu bulmak lazım. Tehlikelidir de. Yani temizlenirken yarıda kalabilirsiniz. Bu sizin hayatınızda büyük kaosa neden olabilir. O yüzden üstadını, şamanını iyi seçmek lazım. İnisiyasyonun en büyük sıkıntısı şudur. Belli bir silsileye ait olacaksanız sizi inisiye eden kişi sizin ilk boğumunuz, ilk düğümünüzdür. Onun belli bir temizlenme aşamasından geçmesi gerekir. Çünkü inisiyasyonlar kozmik enerjiyle değil, kişinin kendi enerjisiyle yapılır. Kişi kendi enerjisiyle bağlar. Eğer ki o kişi o aralar pek aydınlık yollarda yürümüyorsa, belli bir sıkıntıları varsa o sıkıntıları kesinlikle yaşarsınız. Hayatınız kötü yönde etkilenebilir. Pürüpak olması gerek inisiye yapacak kişinin ve dahil olacağınız silsileyi iyice irdeleyin, iyice benimseyin, neyin ne olduğunu bilin. Bir silsileye ait olmak, bir inisiyasyonu gerçekleştirmek göründüğü kadar basit değildir. Türkiye'de olduğu kadar basit değildir. Bu kadar önemsiz de değildir. Çünkü inisiye edildiğin topluluğun belli bir enerji dalgası vardır. Belli bir yapılması gereken işler, belli bir algılayış, belli bir bakış açısı gerektirir. Bunları iyice tartıp o şekilde girmek gerek. Temizlenme ritüeli de bu bütün egzoterik topluluklarda, bütün bu tarz majik ya da okült topluluklarda ilk ritüel temizlenme ritüelidir. Saflaşmak ve yeniden doğum için yeni bir yolda yeni ihtiyaçlar gerekli. O yüzden aynen en başlangıca dönmek, benliğini açığa çıkarmak için özünü bulmak ve gerçeği hazmetmek için en ilk başlangıca dönmek gereklidir.
Her şeyin başlangıcı.
Temizlenme ritüeli de bunun özüdür. Ben şimdiye kadar Araştırdım, Google'da da yazdım. Temizlenme ritüeli diye bir şey duymadım. Büyük olasılıkla siz de benden duyacaksınız ilk. Daha sonra tabii ki bunu burada duyup paraya döken <laughs> birçok kişi olacaktır. Çünkü artık dinimiz, imanımız, <laughs> bütün her şeyimiz para.
Para ol.
O yüzden yapabileceğiniz, hiçbir şey yapamadığınız, kendiniz ay suyu ve kaya tuzuyla güzel bir meditasyon, enerji çalışması ve fiziksel bedeninizi arındıracak vegan bir beslenmeyle kendi ritüelinizi hafiften yapabilirsiniz. Yavaş yavaş aylara yayarak yapın. Sabır iyiliğin en büyük bekçisidir. O yüzden sabrı kuvvetlendirdikçe iyiliğin enerjisini ve yolunu iyice anlamaya ve özümsemeye başlarsınız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sorularınız olursa sorularınızı bekleriz. Dilimiz döndüğünce bir şeyleri anlatmaya, enerjimiz yettiğince, bakış açımız yettiğince farklı hayatlara ve farklı enerji kanallarına dokunmaya devam edeceğiz.
Yine dediğimiz gibi sorularınız olursa, yorumlarınız olursa, söylemek istedikleriniz olursa lütfen videonun altına yazın. Ya da bir sonraki videolarda bahsetmek istediğiniz konular olursa biz bunlarla ilgili de bilgilenmek istiyoruz ya da görüşlerinizi merak ediyorsanız o konularla ilgili mutlaka yazın videonun altına, biz hepsini okuyor olacağız. Hepsini de yanıtlıyor olacağız, değil mi?
Aynen öyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip takip etmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Bunlar önemliymiş. Ondan sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın, değişime açık kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.